Merhaba arkadaşlar, Degarado kanalına hoş geldiniz. Hep beraber başladığımız Sıfırdan Excel öğreniyorum temel ve orta seviye Excel derslerinin son bölümündeyiz. Derslerin devamının gelmesi için ve bana destek olmak için lütfen kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Aynı zamanda videolara yapacağınız beğenileri ve yorumları heyecanla beklediğimi de hatırlatmak isterim.
Excel'de yazdığımız yazılarla ilgili veya sayılarla ilgili bazı özellikleri giriş sekmesindeki yazı tipinden değiştirebiliyorduk. Ancak daha gelişmiş bir özellik olan ekle sekmesindeki WordArt'tan metinlerimizi düzenleyebiliriz arkadaşlar. Örnek bir metin yazalım. Birisine tıklattım ve metni buraya yazın diyor. Excel öğreniyorum diyelim isterseniz. Excel öğreniyorumu yazdım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi standart yazı tiplerinden çok daha farklı, çok daha gelişmiş bir özellik bu WordArt. Excel öğreniyorumun üzerinde şöyle çift tıklatalım arkadaşlar. Buradaki biçim menüsünden değişiklikler yapabileceğim gibi giriş sekmesinden de işte kalınlaştırma, italik yapma, altını çizgi gibi özellikleri yine buradan gerçekleştirebilirim. Dolgu rengini değiştirebilirim. Yazı tipi rengini işte değiştirebiliyoruz. Veya yazının boyutunu da yine buradan çok daha kolay bir şekilde değiştirebiliriz. Ama esas özellikleri biçim menüsünün üzerinden halledebiliriz. Bakın biçim menüsü üzerine nasıl geliyorum? Yazının herhangi bir yerine tıklattığımda biçim sekmesi açılmış oluyor. Burada şekil stillerinden şunu biraz şöyle kenara çekelim. Hatta biraz da ufaltalım ki daha rahat görün. Şöyle biraz ufalttım. Tekrar üzerine tıklattım. Biçim menüsü açıldı. Şekil stillerinden halihazırdaki arka plan özelliklerini bunlardan herhangi birisini seçebilirsiniz arkadaşlar. Bu özellikler bizim için Excel tarafından hazırlanmış temalardır. Bu temalardan birisini seçtim. Bu temaların üzerinde daha farklı özellikler uygulamak istiyorsam, daha gelişmiş özellikler uygulamak istiyorsam şuradaki şekil dolgusu, şekil ana hattı, şekil efektlerinden de bu işlemi gerçekleştirebilirim. Mesela şekil dolgusunun rengini buradan da değiştirebiliyorum arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi. Şekil dolgusunun üzerinde burada gradyan bir şekilde renkler de verebilirim. Yani tek bir renge bağlı değil, seçmiş olduğum rengin açık koyu hallerinde buradan verebilirim arkadaşlar.
Şöyle bir şey yapalım. Aynı şekilde doku ekleme olayı da yine buradaki şekil dolgusu özelliklerinden birisidir. Şekil dolgusunda başka ne özellik var? Ben buraya arka plana bir resim de ekleyebilirim. Bilgisayarımdan bir resmi bunun arka planına ekleyebiliyorum arkadaşlar. Evet, diğer dolgu renklerine ulaşmak istersek, yani çok daha fazla renk istiyorsak buradan veya özel kısmından çok daha da gelişmiş RGB kodlarından herhangi birisini seçebiliriz. Arkadaşlar bu özelliklerin yanı sıra şunu şu tarafa çekelim. Bu sefer de metin kısmında değişiklikler yapabiliriz. Tıklatıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi metin renkleri çok daha farklı renkler hali hazırda hazırlanmış şekilde bize sunulmuş. Biz de bunlardan birisini istersek seçebiliriz arkadaşlar. Birisini seçtim ama ben bu yeterli değil diyorsam metin dolgusu üzerine tıklatarak buradan değiştirebilirim. Aynı şekilde metin ana hattını, yani şurada şekil stillerinde yapılmış olan bütün özellikleri aynı şekilde buradan da gerçekleştirebilirim. Bu yazının yüksekliğini, genişliğini buradan da değiştirebilirim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arka plan büyüyor gittikçe. Genişliğini de büyütmek istersem genişliğini de bu şekilde büyütebilirim. Veya buraya direkt elle de yazabilirim arkadaşlar. 5 dedim, enterladım. 5 olarak büyüdü. Şurayı da 15 diyelim. Görmüş olduğunuz gibi arka planı da bu şekilde değiştirebiliyoruz. Ama buraya bağlı değiliz. Buradan istersek direkt yapabiliyoruz veya şuradan da istediğimiz şekli kendimiz oluşturabiliriz arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarz işlemlerin hepsinde olduğu gibi burada da hazırladığımız WordArt'ı döndürebiliyoruz arkadaşlar. En üst tarafından bakın kontrol Z edeyim. En üstte şu görmüş olduğunuz özellik sayesinde. Yine aynı şekilde diğerleri için de geçerli olan Shift'e basılı tutarak döndürmeye kalkarsam ne yapacak? 15'er derecelik açılarla bu işlemi gerçekleştirecek bizim adımıza ki çok daha sağlıklı olacaktır. Buradaki şekilde döndürmektense döndür kısmından da kendimiz orada halihazırda yapılmış olan 90 derecelik veya dikey ters çevir veya yatay ters çevir şeklindeki seçenekleri de kullanabiliriz. Tüm döndürme seçeneklerine kavuşmak için en altına bastım ve buradan döndürme seçenekleriyle ilgili bütün özelliklere kavuşmuş oldum. Bakın buradaki özellikleri şekil stillerinin en altındaki köşeden de kavuşabilirim veya WordArt stillerinin en altındaki köşeden de kavuşabilirim. Resmi biçimlendir.
Buraya tıklattığımda görmüş olduğunuz gibi şekil seçenekleri, metin seçenekleri gibi seçenekler burada halihazırda bizim önümüze pratik bir şekilde geliyor. Metin seçenekleriyle ilgili istersek gölge ekleyebiliriz. Gölgemizi bakın biraz daha büyüteyim, daha rahat anlayacaksınız. Görmüş olduğunuz gibi istediğimiz şekilde gölgemizi büyütüp küçültebiliriz. Ve bu gölgeyi daha bulanık hale getirebiliriz ki 3 boyutlu şekle dönüştürmek için daha uygun olacaktır. Tabi buradaki tasarım tamamen sizin hayal gücünüze kalmış bir şekilde değişecektir arkadaşlar. Siz burada nasıl bir şey istiyorsanız onun tamamını gerçekleştirebilirsiniz. Hizala kısmından da hemen kısaca bahsedeyim. Hizala kısmında kılavuz çizgilerini göster dersem, gösterme dersem arkadaki kılavuz çizgilerin hepsi kaybolmuş oldu. Arkadaşlar WordArt üzerinden çok pratik, orijinal başlıklar oluşturabiliriz. Bunlar hani reklam panoları gibi düşünün. Reklam panoları gibi aynı zamanda hani ya da internet üzerinde düşünürseniz bannerlar gibi buradan da Excel üzerinden bu işlemleri gerçekleştirebiliyoruz.